Dünya şaşırıyor dengesini seni düşündüğüm vakit. Ekvatorda en kısa geceler yaşanmaya başlıyor. Himalayalarda çiçekler açıyor adını bilmediğim. Ekinokslar yitiriyor hükmünü, iklimler değişiyor muhit muhit. Rüzgarlar adını söylüyor seni düşündüğüm vakit. Atomlar öz halini kaybediyor seni düşündüğüm vakit. Elementler yeniden birleşiyor belirli ölçülerde. Hava bambaşka bir kokuya bürünüyor senden bildiğim. Eczaneler indiriyor kepenklerini, şifa veriyor her nüvit. Hep hayra çıkıyor rüyalar seni düşündüğüm vakit. Yer çekimi kuvveti azalıyor seni düşündüğüm vakit. Eksi seksen dokuz nokta ikide akışkan kalıyor su. Hesapları şaşıyor Newton'un, Pascal'ın, Arşimed'in. Yeni bir hayat başlıyor sanki, bambaşka çiçekler açıyor çeşit çeşit. Ve erken bitiyor doğanın kış uykusu, seni düşündüğüm vakit. Tarih yeniden yazılıyor seni düşündüğüm vakit. En güneye göç etmeye başlıyor kavimler. Herodot aşkla yazıyor vakaları, kaygıdan ve kavgadan uzak. Endülüs'te ezanlar yükseliyor. Ne huzursuzluk oluyor, ne tenkit. Rahmine barış düşüyor dünyanın, seni düşündüğüm vakit. Yıldızlar daha çok parlıyor seni düşündüğüm vakit. Milyarlarca ışık yılı ötede yeni galaksiler beliriyor. Yeni takım yıldızları keşfediyor gökbilimciler. Karmaşaya mahal yok. Her yörünge sabit. Kainat, kainat güzelleşiyor seni düşündüğüm vakit. Kalbim daha hızlı atıyor seni düşündüğüm vakit. Efsane şiirlere bileniyor seninle düşüncelerim. Bir devrimsin, bir inkişafsın gönlümün kentlerinde. Ömürlük imzalanıyor seninle olan her akit. Buhranlar dağılıyor seni düşündüğüm vakit.